Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir gizem ve detay videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bir söylenti var oyunun içerisinde, Penny bizi mi izliyor diye ve şu anda ben oyunun içerisinden denedim test hesabı üzerinden ve gerçekten de bu şekilde bir görüntü var. Penny bize doğru bakıyor, yani bizi izlemiyor tabii ki ama hani yukarıya doğru bakıyor. Ve yeni güncelleme sonrasında yine bize doğru bakan bir şey daha tespit ettim arkadaşlar. Bu videonun içerisinde onu da bulacaksınız. Discord üzerinde sizden gelen toplamda on tane birbirinden güzel detayı toparladım. Şimdi hemen isterseniz detaylarımıza geçelim. Birinci detayımız Doktor Nazlı'dan gelmiş ve demiş ki bu foto iki bin yirmide atılmıştı. Do it yourself Surge, yani el yapımı Surge'ün geleceği bir yıl önce aslında bize gösterilmiş. Şimdi hemen o görsele bir bakalım. Brawl Stars T R sayfasında da yayınlanan ve tarihini şu anda ekranda görebiliyorsunuz. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde çok çok eskiden aslında gerçekten bize Do it yourself Surge, yani el yapımı Surge'ün geleceğinin mesajı verilmiş. Görüyorsunuz şu anda el yapımı Surge'un işte buradaki parçalarını yapıyor. Şu arka taraftaki parçayı görüyorsunuz. Hatta arkada Surge'ün yine resimleri de var. İkinci detayımız Erdem'den gelmiş ve demiş ki Buzz'ın gözlüğünde Tara'nın simgesi var. Belki bir dahaki güncellemede Tara'ya yaz kostümü geleceğinin habercisidir. Şimdi isterseniz hemen buna bir bakalım. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerindeyim ve Buzz'ı döndürüyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şurada gerçekten de bir işaret var. Şimdi bakalım bu işaret gerçekten Tara'nın işareti mi? Şöyle bir kere daha işarete bakalım. Hemen Tara'ya bir göz atalım. Tara'ya baktığımız zaman Tara'nın gözüne benziyor. Yani tam birebir mi çok emin olamadım. İşaret biraz benziyor ama aynısı mı değil mi tam karar veremedim. Sizce aynısı mı? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada bizi izleyen o diğer şey nedir onu da göstereceğim. Detayların içerisinde o da var. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten like atmışsınızdır. Eğer unuttuysanız lütfen iki saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı unutmayın. Bir beş bin like gelirse çok ama çok sevinirim. Ve üçüncü detayımız Zaytra demiş ki abi Darling in the Franxx adında bir anime var ve o anime Zero Two isimli bir karakter var ve o karakter kötü Colette kostümüne çok benziyor, seviliyorsun demiş. Siz de eğer isterseniz Darling in the Franxx ve yanına da Zero Two yazabilir ve bu karakteri görebilirsiniz. Tabi bu karakterin yüzü her zaman böyle kırmızı şekilde değil ama herhalde bir bölümünde bu şekilde kırmızı olmuş ve kırmızı olduğu zaman gerçekten Colette'e çok ama çok benzemiş. Bu arada bu detayları Discord sayfamızdaki Brawl Stars detayları sayfasına yazan arkadaşların yorumlarından aldım. Eğer sizin de bulduğunuz oyunun içerisinde detaylar varsa mutlaka açıklama kısmından Discord serverımıza gelip Brawl Stars detayları sayfasına siz de detaylarınızı yazın. Dördüncü detayımızı Öldün Çık paylaşmış ve yeni karakter Buzz'ın iki tarafında da X işareti var. Buzz da mister P gibi maskot olabilir demiş. Gamer Lord isminde bir başka arkadaşımız da Buzz'ın arka tarafında yine aynı şekilde bir böyle fermuara benzeyen çizgi olduğundan bahsetmiş. Biliyorsunuz hani mister P acaba bir penguen mi yoksa penguen kostümü giymiş bir insan mı diye bir tartışma var. Acaba Buzz da gerçekten bir dinozor mu yoksa dinozor kostümü giymiş bir insan olabilir mi şeklinde bir yorum getirmişler.
Tabii ki yeni gelecek güncelleme öncesi bir dinozor karakter geleceği söylendiği için bu karakterin bir dinozor olduğunu ben şu anda biliyorum ve öyle varsaymak lazım. Ama tabii ki de belki ilerleyen zamanlarda bununla ilgili ilginç bir detay ya da gizem çıkabilir. Beşinci detayımız Edgar'dan gelmiş. Bu çok ilginç bir detay. mister P'nin çantası patladığı zaman içinden Spike'ın çorabı çıkıyor demiş ve tam patlama anını ekranda göstermiş. Gerçekten de gördüğünüz gibi Spike'ın çorabı çıkıyor. İstiyorsanız bunu bir de oyunun içerisinde deneyelim. Şöyle mister P ile oyuna girdim ve evet şöyle yaptığımız zaman görüyor musunuz arkadaşlar? Orada gerçekten de Spike'ın çorapları dağılıyor. Ben gerçekten bunu bilmiyordum bu arada. İlk kez gördüm. Hatta bir tane de böyle tişört gibi bir şey daha dağılıyor yere. Spike'ın çorapları ile birlikte. Gerçekten çok ilginç, çok enteresan bir detay. Altıncı detayımızı Onur göndermiş adaşım ve abi yeni sıcak bölge haritasında baz var demiş sağ tarafta, belki dikkat etmişsinizdir. Şimdi oyunun içerisinde bakacağız ve aynı zamanda bu bazın orada olması ile ilgili çok çok şaşıracağınız bir şey daha göstereceğim. Yine Mert diye bir başka arkadaşımız da aynı konuya dikkat çekmiş. Knockout zor iş modunda sağda baz oturuyor demiş. Knockout'ta zor iş haritasında arkadaşlar sağ tarafta baz oturuyor ve solda da videodaki yeşil can simidi var. O can simidine de bakacağız şimdi. Ve bir de bazı karakterlerin aksesuarları tekrar oyna kısmında renkli gözüküyor. Başka biri yazdıysa görmedim, özür dilerim demiş. Şimdi hemen oyunun içerisinde bu söylenen detaylara bakalım. Oyunun içerisine geçmeden önce daha öncesinde şurada iki tane şeyin ne olduğunu bulamadığımı söylemiştim önceki bir videomda. Bir tanesi şuradaki can simidiydi ve bu oyunun içerisinde varmış. Şimdi göreceğiz ve bir tanesi de şuradaki balondu. Şimdi bu ikisini de size göstereceğim. Öncelikle o resimdeki pembe balonun Rosa'nın arkasındaki bu çantasının içerisindeki bitkinin kafası olduğunu görebiliyoruz. Şimdi de Knockout'ta zor iş haritasındayım ve gördüğünüz gibi şu sol tarafta o biraz önceki can simidi vardı ya, bakın sol tarafta yeşil, o can simidinin burada yüzdüğünü görüyoruz. Hani onun nerede olduğunu bulamadığımı söylemiştim. O da sol tarafta yüzüyormuş ve aynı zamanda sağ tarafta gördüğünüz gibi Buzz karakteri var ve bu can kurtaran karakter hani suda falan birisi boğulursa diye herhalde bekliyor. Şimdi benim deneyeceğim ve size göstereceğim esas farklı olan şey de şu. Acaba biz Buzz karakterini alırsak burada duran Buzz karakteri yine orada kalır mı? Şimdi bir de isterseniz aynı haritaya Buzz'la girelim. Evet, şimdi de Buzz'la girdim ve sağ tarafa doğru gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada o karakter oturmuyor. Çünkü Buzz'ı zaten biz seçtik. O yüzden de karakter sağ tarafta yok. Bunu daha öncesinde farklı karakterler için de görmüştük. Bir tane yerde hatırladığım kadarıyla Poco'nun bir hani gitar çaldığı bir sahne vardı. İçerisinde galiba Poco vardı ama Poco ile girdiğiniz zaman o karakteri, yani Poco'yu orada göremiyordunuz. Burada da Buzz ile oyuna girerseniz eğer buradaki Buzz orada oturmuyor. Çünkü zaten siz aldınız, yani orada nasıl otursun. Sıradaki detayımızı Abdullah Vatansever göndermiş. Daha öncesinde Brawl Stars T R'de paylaşılan hani en önde arka tarafta Buzz'ın en önde de Dino Leon'un durduğu bir tane resim vardı. Ve hatta şurada Mortis sahilde kostümü falan var. Bu resmin içerisinde tam şurada dinozor gözü gibi bir şey olduğundan bahsetmiş. Şöyle biraz zoomlayabildiğim kadar zoomluyorum arkadaşlar. Bu kadar zoomlanıyor. Gerçekten şurada dinozor gözüne benzer bir şey var. Tabii ki bu şans eseri de orada hani bir Biz benzetiyor da olabiliriz. Hani böyle bulutlara bakarsın koyuna benzetirsin. Bu da öyle bir şey de olabilir tabi. Ve yine demiş ki abi işaretlediğim yerde de tuhaf bir şeyler var. Özellikle sağ tarafta sanki yerden bir el çıkıyormuş gibi demiş ve orada da ben biraz inceledim. Yani onlar sanki palmiye ağaçlarının biraz yanındaki bitkiler gibi görünüyor. Yani tam şurası çok böyle el çıkıyor gibi görünmüyor. Ama bu konuda sizin yorumlarınız nedir? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve B S Gaming T R abi çok güzel bir detay var. Edgar'ın kazağında Bad Randoms logosu var. Attığım abi çizdiğim yerde var. Belki Edgar da onların grubunda olabilir demiş. Şöyle isterseniz ben sağ tarafa doğru geçeyim ve Edgar'ın tam üzerinde gerçekten Bad Randoms'ın logosunun olduğunu görüyoruz. Buna bir de isterseniz oyunun içerisinde bakalım. Şu anda Supercell'in test hesabı üzerinde hop diye Edgar'ı da döndürüyorum. Edgar'ı döndürmemiştik. Onun da gözü yaşlı kalmasın arkadaşlar. Ve gerçekten de üzerinde Bad Randoms'ın logosu var. Yani Bad Randoms'ın logosuna benziyor değil, bildiğiniz Bad Randoms'ın logosu var. Bu logo daha öncesinde var mıydı arkadaşlar? Bunu hatırlayanlar varsa yine yorum kısmına yazarsa çok sevinirim. Sanıyorum yoktur. Çünkü Bad Randoms'la ilgili herhangi bir şeyi önceden, yani çok çok öncesinden bizlerle paylaşmazlar diye tahmin ediyorum. Çünkü bu muhtemelen yeni yapılmış bir işbirliğidir. Ve yine Düzenbaz Pro'da abi buradaki bot sıcak bölgedeki zaman sıçraması adlı haritada yan tarafta var demiş. Biraz önce knockout modunda bakmıştık ve aynı zamanda sıcak bölgede zaman sıçraması haritasında da bu varmış. Eğer bu simidi, can simidini görmek isterseniz siz de oradan bakabilirsiniz. Ve geldik beklenen son detayımıza. Pro Yiğit demiş ki detay abi mantar tuzağındaki dinozor bize bakıyor. Bir Penny iki dinozor bize bakıyor demiş. Şimdi isterseniz hemen buraya da birlikte bakalım. Oraya geçmeden önce Penny'nin bize baktığı sahneyi bir göstereyim. Mesela mor cennete girdiniz. Yukarı doğru bakarken bir yukarı bir de şöyle aşağı doğru ateş ettiğiniz zaman gördüğünüz gibi bize doğru bakıyor arkadaşlar. Yani tabii bunun bize doğru bakıyor olması bir yani animasyon, oyunun içerisine katılan bir eğlence sadece. Hani bazı videolar gördüm işte bize bakıyor, Brawl Stars kamera izni de istiyor. Acaba bizi mi izliyorlar? Öyle bir şey değil. Hatta kamera izni istemesiyle ilgili de daha önce ben açıklama yapmıştım ama belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Hani oyunun içerisinde herhangi bir e, mesela problem yaşadınız. Diyelim ki hesabınızla ilgili bir sıkıntı falan oldu. Sizden hesabınızla ilgili ekran görüntüleri istediği için kamerayla çektiğiniz fotoğraflara ihtiyaçları olduğu için öyle bir izin istiyor. Bunu zaten birçok oyun istiyor. Sadece Brawl Stars değil. Yani korkulacak bir durum değil kesinlikle arkadaşlar. Ve şimdi hem şöyle Penny bize bakarken aynı zamanda dinozorun da bize baktığı bir bölüm var ve yukarıya doğru kafayı kaldırıyor gördüğünüz gibi ve tam burada bizi izliyor gibi görünüyor. Yani bunlar sadece oyunun içerisine neşe katabilmek ve eğlence katabilmek için ve biraz da gizem katabilmek için yapılan şeyler. Hatırlarsınız daha önce Star Park'ın içerisindeki Brawl Talk'ta da mesela bazı böyle ürkütücü, ürpertici şeyler vardı ama bunların hiçbirisi tabii ki de hani Brawl Stars'ın bizi korkutmak için yaptığı şeyler değil arkadaşlar. Oyunun içerisine eğlence katmak için yaptığı şeyler. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir dostlar. Dediğim gibi şu Penny bizi mi izliyor, acaba bir sıkıntı mı bu, niye bizi izliyor falan gibi konuya da böylelikle bir açıklama getirmiş olalım istedim. Kesinlikle Brawl Stars'ın hani kamera istemesi ya da ne bileyim Penny'nin bizi izlemesi kötü amaçlı bir şey değil. Sadece dediğim gibi destek bölümünden resimle vesaireyle bize yardım edebilmek için Ve aynı zamanda oyuna eğlence katabilmek için yapılmış şeyler. Yalnız şu ekran görüntüsünü gerçekten efsane almışım. Tam Tick'in bomba attığı yerde bombanın patladığı o efektle birlikte Penny'nin bize baktığı sahne falan. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer daha fazla Brawl Stars detay, gizem ve teori videosu istiyorsanız bu videoya sizden mutlaka bir beş bin like bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone değilseniz bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Ve son olarak marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim dostlar. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.